Çocuklar merhaba. Ekler konusuna Türkçe dil bilgisinden girmiştik. Önceki videoda yapım ekleriyle başlamıştık. Yapım eklerini anlatmıştık. Geldik çekim eklerine. Şimdi çekim eklerini anlatalım. Dediğimiz gibi bir hatırlarsak ekler Türkçe'de tek başına kullanılmayan, tek başına anlamları olmayan, tek başına anlamsızdır ekler. Hiçbir anlama gelmez. Kelime sayılmayan ama kelimelerin yanına eklenerek, gelerek bu kelimelerin cümle içindeki görevlerini belirten, ki bunlara çekim eki diyoruz. Şimdi onları göreceğiz. Veya demek önceki videoda gördüğümüz gibi kelimenin yanına gelerek ondan başka bir anlamda yeni bir kelime yaratan, onlara da yapım ekleri demiştik ve görmüştük. Bu seslere ek diyorduk. Demek ki Türkçe'de ekler çok önemliydi. Bunları söylemiştik ve ekler kelimeye bitişik yazılıyor. Soru eki olan mi hariç bir de çekim ekleri özel isimlere geldiğinde yukarıdan kesmeyle ayrılıyor. Bunu da unutmuyoruz. Yapım eklerinin de ne olduğunu söylemiştik. Bir kelimeye eklendiğinde o kelimenin anlamını değiştirip tamamen başka bir kelime yaratan ekler, yapım ekleri dört şekilde yapıldığını da geçenki videoda anlatmıştık. Şimdi çekim eklerine geldiğimizde dediğimiz gibi çekim ekleri çok önemlidir. Çekim ekleri kelimenin anlamını değiştirmez yapım ekleri gibi. Çekim ekleri yanına geldiği kelimeye çeşitli görevler yükler. Şimdi ne görevler yüklediğini hep beraber göreceğiz. En önemlisi en başta ismin halleri. Daha önce gördüğümüz bir konuydu. Oradan da biliyorsunuz. İşte i hali, belirtme hali demiştik. E hali, yönelme hali. D hali, bulunma hali ve den hali, ayrılma hali. Kelimeye geldiğinde ismin halleri bu ekler. O kelimenin i hali gelirse evi belirtiyor, belirtme görevi yüklüyor. E hali gelirse eve yönlendiriyor. Bir yönlenme görevi kazandırıyor kelimeye. İşte D hali gelirse bulunma anlamı katıyor. D hali bulunma haliydi. Daha önceki videolardan hatırlıyoruz. Evde, arabada nerede bulunuyor? Evde, arabada. Bu görevi yüklüyor kelimeye. Den hali gelirse den hali ayrılma haliydi. Evden, arabadan çıkıp ayrılma görevlerini yüklüyor o kelimeye. Demek ki ismin halleri bu görevleri yüklüyor. Çoğul ekleri de çekim ekidir. Çoğul ekleri ler, lar yine tabii ki anlam değiştirmiyor. Sadece sayısını arttırıyor. Elma. Ben elmaya lar çoğul ekini getirdiğimde elma, elmalar. Sadece sayısı arttı. Kaç tane oldu önemli değil. Birden fazla oldu. Ama anlamı değişmedi. Elma yine elma. Kalem.
Bir tane kalem, yazı yazmaya yarayan bir araç. Şimdi lerler getirdim. Kalemler. Kalem yine aynı yazı yazmaya yarayan araç. Ama bu sefer sayısı arttı. Lerler çoğul eki, demek ki eklendiği kelimenin varlığın sayısını arttırır. Anlam değiştirmez. Bu yüzden yapım eki değildir çoğul ekleri, çekim ekidir. İyelik ekleri, iyelik eklerini biz adıllar konusunda işlemiştik, hatırlayın. İyelik zamirleri, iyelik adılları demiştik. İsimleri sonuna gelerek o varlığa kimin sahip olduğunu belirtiyordu hatırlarsanız. Ev isminin sonuna getirmeye başlayalım. Önce eve birinci tekil şahıs, yani ben sahip olayım. Evim. İşte oradaki m eki çekim ekidir. İyelik ekidir. Çekim eki sayılır. Anlam değiştirmez. Eve kimin sahip olduğunu bize gösterir. Evim, ben sahibim. Evin, sen sahipsin. Evi, o sahip. Evimiz, biz sahibiz. Eviniz, siz sahipsiniz. Evleri, onlar sahip. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul, iyelik ekleri diyoruz biz bunlara. Demek ki bunlar da ismin sonuna gelerek ne görevi yüklüyor? Sahiplik görevi. O isme kim sahip? Onu yüklüyor. Anlam değiştirmiyor. Bir örnek daha verelim. Arkadaşım. Arkadaşa kim sahip? Ben, benim arkadaşım. Arkadaşın kim sahip? Sen sahipsin, senin arkadaşın. Arkadaşı kim sahip? O sahip, onun arkadaşı gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Bunlar da sahiplik, iyelik ekleriydi ve çekim eki sayılıyordu. Geldik tamlayan eklerine. Bunu hemen kısa geçeyim çocuklar. Bu isim tamlamalarını görmüştük, hatırladınız mı? Orada tamlayan ve tamlanan olarak iki kelimeydi tamlamalar. İşte belirtili isim tamlamasında neydi? Kapının kolu. İşte o isim tamlamasında ilk kelimeye tamlayan diyorduk. O tamlayanın sonundaki ek çekim ekidir. Tamlayan eki diye geçer çekim eklerinde. Onu söylüyor. Bu sizin için çok önemli değil. Bunu geçelim. Zaman ekleri çok önemlidir çekim ekleri içinde zaman ekleri. Türkçe'de fiillere gelen zaman ekleri, çünkü fiilin, eylemin ne zaman yapıldığını belirtecek. Tabii ki zamana fiillere eklenecek tabii ki. Zaman ekleri fiile eklenerek o eylemin ne zaman gerçekleştiğini belirtir Türkçe'de. İşte eğer yor ekinden bahsediyorsak şimdiki zaman ekidir. Eylemin şimdi yapıldığını belirtir.
Yazı yazıyorum. Şu an şimdi yazıyorum. Yor şimdiki zaman eki kelimenin anlamını değiştirmiyor. Eylemin sonuna gelerek o eylemin ne zaman yapıldığını belirtiyor. Yazdım dersen d bu eylemi geçmişte yaptığını, yazmışsın artık bitmiş, geçmişte yapıldığını gösterir. Yine yazmış dersen yine bunun geçmişte yapılıp bittiğini gösterir. Ecek acak, yazacak dersen daha yazılmamış, gelecekte yazacağını gösterir. Gelecek zaman ekidir. Bir de geniş zaman eki var Türkçe'de. R olarak geçer. Yazar. Her zaman yazar. Otobüs şimdi gelir. Her zaman bu saatte gelir. Geniş zaman diyoruz buna. Demek ki şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman ve iki tane geçmiş zamanımız var. Di ve miş ekleriyle yapıyoruz. Tüm bu zaman ekleri fiillere gelerek o fiile hangi zamanda, o eylemin hangi zamanda yapıldığı görevini yükler. Yani çekim ekidir, anlam değiştirmez. Bir şeyi belirtelim. Bu dili geçmiş ve mişli geçmiş zaman, iki tane dedik ya geçmiş zaman. Dili geçmiş zamana bilinen geçmiş de denir. Mişli geçmiş zamana öğrenilen geçmiş denir. Neden? Çünkü geldi, annem geldi. Ben görüyorum annemin geldiğini. Biliyorum, bilinen geçmiştir. Ama annem gelmiş, ben görmedim. Ablam söyledi, ben bilmiyorum. Bana öğretildi bu, söylendi. Bu yüzden ona öğrenilen geçmiş denir, mişli geçmişe. Bunu da belirtmiş olalım çocuklar. Son olarak da kişi ekleri yine çekim ekidir. Kişi ekleri de yine anlam değiştirmez. Eylemi yani fiili kimin yaptığını belirtir. Aman çocuklar, bu iyelik ekleri isimlere geliyor biliyorsunuz. O varlığa kimin sahip olduğunu belirtiyor. Kişi ekleri fiillere geliyor. Bunu sakın karıştırmayın. O fiili, eylemi kimin yaptığını belirtiyor. Şimdi kişi eklerine örnekleyelim. Geldim. Kim geldi? Ben. Geldin. Kim geldi? Sen. Geldi. Kim geldi? O. Çoğullarına geçelim. Geldik. Biz geldik. Geldiniz. Siz geldiniz. Geldiler. Onlar geldiler. Birinci tekil kişiden başladık. İkinci tekil, üçüncü tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul kişi eklerimizi de saymış olduk. Yine bir örnek verelim. Baktım. Sondaki m kişi ekidir. Benim eylemi ben yapmışım, bakma eylemini. Baktın. Sondaki ne ikinci tekil kişinin eylemi yaptığını belirtir. Sen baktın. Baktı. O baktı. Üçüncü tekilin eylemi yaptığını belirtir. Yine baktık. Biz baktık. Birinci çoğul kişinin eylemi yaptığını belirtir. Baktınız, siz baktınız. İkinci çoğulun eylemi yaptığını belirtir. Baktılar, lar eki üçüncü çoğulun eylemi yaptığını belirten kişi ekidir.
Üçüncü çoğuldaki kişi ekini sakın çoğul ekiyle karıştırmayalım çocuklar. Bunu da söyledikten sonra yine dilek kipleri gibi bazı ekler var çekim eki sayılan. İşte S, S, meli, malı, E, A gibi ama bunlar ortaokul konuları. Bunlara çok girmeyeceğim. Burada önemli olan bunları bilmeniz çocuklar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.